Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar çıtı pıtı bir model hazırlayacağım. Kendimce tasarladığım bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle hanımlar siyah ipimi iğneme alayım, modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle alt zürafamı hazırladım. Şöyle siyah ipimi iğneme aldım. İlk zürafamdan sabitliyorum. Tek seferde biten bir model hanımlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi lif ipiyle hazırlayacağım motiflerimi. Ee, bir arkadaşım hanımlar şöyle lif ipinin nasıl bir şey olduğunu sormuştu bana. Yani lif ipini nasıl anlatabilirim bilemedim. Şöyle göstereyim arkadaşım için. Şöyle ince yapıda iki katlı. Şöyle. Evet hanımlar, şöyle ilk zürafamdan sabitledim. Hemen burada üç tane boş zürafa geçeceğim. Şöyle hemen ilkini geri dönüyorum. Bu şekilde. Tekrardan diğer zürafama geçiyorum. Bu şekilde. Şöyle kayamı hanımlar bile düşüreceğim. Bu şekilde. Hemen şöyle dibindeki zürafama iniş yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan üç tane boş zürafa geçiyorum.
Yine aynı şekilde kayamı hazırlıyorum. Artırma işlemi yapmıyorum hanımlar. Şöyle üç, iki, bir sayımı bire düşürüyorum. Hemen tepesine de sabitliyorum. Ve hemen dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Tekrardan üç tane boş zürafa. Bunu da sayımı bire düşüreyim. Burada modelimi hazırlayacağım. Tek seferde biten bir model hanımlar. Bu şekilde. Hemen bunu da hanımlar tepesine sabitliyorum. Şöyle tam ortadan hanımlar sabitledim. Hemen burada hanımlar minik bir pırpır hazırlayacağım. Şöyle bu boylarda pırpırımı hazırladım. Hemen şöyle dönüyorum. Şöyle üstünü tam geçecek şekilde ayarladım. Tekrar yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle. Hemen şöyle hanımlar lif ipimi aldım. Şöyle katlarını açıyorum ki düzgün dursun. Bu şekilde. Hemen şöyle hanımlar alttan. Şöyle alttan tuttum. Şöyle yuvamın içinden, iplerin altından şöyle sabitleyeceğim. Tam kenara doğru hanımlar sabitleyin.
Bu şekilde. Şöyle hanımlar, lif ipimi şöyle tuttum elimle. Şöyle altından geçiyorum. Şöyle bir pırpır uzunluğunda buradan sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Hemen buraya üç tane orta ayarda pırpır hazırlayacağım. Şöyle ipimi de iki parmağım arasında aldım, tutuyorum. Şöyle burada üç tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle ipi tutuyorum. Al. Şöyle ortasından hanımlar, aradan şöyle üç tane pırpırımı hazırladım. Hemen şöyle siyah ipimi, lif ipimi hanımlar, şöyle ikisini birden şöyle düzeltiyorum. Bir pırpır yapar gibi şöyle yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde. Bunu da sonradan keseceğim. Yine aynı şekilde lif ipimi hanımlar şöyle tuttum. Altından iğnemi geçiriyorum. Şöyle boyunu hanımlar bir pırpır uzunluğunda. Şöyle sabitledim. Buraya üç tane pırpır hazırlıyorum. Yine aynı şekilde şöyle siyah ipimi, lif ipimi hanımlar şöyle bir pırpır yapar gibi düzeltiyorum. Tuttum hanımlar. Şöyle yuvamın içine sabitliyorum.
Bu şekilde. Toplamda üç tane hazırlayacağım. Hemen şöyle sonuncusunu da hazırlayayım. Yine burada üç tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle düğümlerin yan yana gelmesine özen gösterin. Yine şöyle iki ipi şöyle düzeltiyorum. Yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle hanımlar. Hemen bu ipi şöyle arkaya aldım. Burada hanımlar modeli yaptım. Yuvaya değil hanımlar. Hemen şu kayanın bitişindeki sonuncu gözemeye şöyle battım. Burada sabitliyorum. Hemen şöyle hanımlar dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Bu şekilde. Hemen şu ipleri keseceğim. Şöyle hanımlar. Şöyle kestim ve düzeltiyorum. Modelimi bitirdikten sonra hanımlar tülbentimi hepsini sonrasında şöyle yatırıyorum motiflerimi ve şöyle bir çakmak yardımıyla bunu yakıyorum. Hemen şöyle ön yüzüne döndürelim. Bu şekilde. Hemen burada yine üç tane boş zürafa geçiyorum.
Şöyle hanımlar, burada tekrardan kayamı hazırlayacağım. Modelin ara yolunu hazırlayacağım. Bu şekilde. Şöyle hemen dibindeki zürafama iniş yapıyorum. Şöyle hanımlar, iki tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle modelin arasına üç tane kaya yerleştirdim. Burada tekrardan hanımlar diğer renklerimle motif hazırlayacağım tepesine. Ee, şurada hazırladığım gibi hemen diğer renklerimle de hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Diğer motiflerimi de hazırladım. Hemen şöyle de göstereyim. Bu şekilde. Şöyle hanımlar, modelimin son hali. Şöyle yakından da göstereyim. Hemen şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen bu e, modele bir fiyat da vereyim. E, bu sıklıkta hanımlar işçiliğiniz düzgünse dokuz yüz T L'den hazırlayabilirsiniz. Zor bir model değil hanımlar. Tek seferde ilerleyen bu şekilde hanımlar, işçiliğiniz üst düzeyde ise daha üstünü de yapabilirsiniz. Yeni yapan arkadaşlar da e, bu fiyatın altında yapabilirler. Verdiğim fiyat hanımlar dört kenar için geçerli. Bu şekilde e, beğendiyseniz hanımlar beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. E, bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.